Akçakoca Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen basın açıklamasına katılan topluluk, ellerinde taşıdıkları pankartlarla ve sloganlarla destek verdi. Topluluk adına konuşma yapan Hayvan Hakları Federasyonu Düzce Bölge Temsilcisi Neşe Perihan Kulak, küresel ısınmanın çok ciddi boyutlara ulaştığını söyledi.
Krizi ve küresel ısınmaya dikkat çekmek için 4000'e yakın şehirde insanlar ses verdiler, duyarlılık için çağrı yaptılar. Bugün biz de Akçakoca'dan sesleniyoruz. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Yarın, yani 23 Eylül 2019'da New York'ta Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi toplantısı olacak. Bütün bu yapılan eylemlerin, isyanların, çağrışların, haykırışların nedeni bu iklim zirvesinde toplanacak, toplantı yapacak ülkelere, devletlere ses duyurabilmek için. Biz ne yapabiliriz? Dünya geneli böyle. Buzullar eriyor yıllardır. Ama dünyanın en kuzeyindeki Svalbard buzulları bu son yıl içinde çok hızlı bir erime gösterdi.
Küresel ısınmanın önlenmesi için tedbirler alınması gerektiğini vurgulayan Kulak şunları kaydetti.
Denizlerimiz kirlenirse, ormanlarımız yok edilirse, betonlaşırsa çocuklarımıza bırakabileceğimiz bir dünya kalmayacağı gibi toplu insan ölümleri, toplu yaşam formlarının yok olması ve buzul çağına doğru, belki minik bir buzul çağına doğru dünya bir felakete sürükleniyor. Akçakoca'nın gururu kadınlarımız özellikle, beyler alınmasın. Güzeller, ne diyeyim, başka ne diyebilirim? Evet.
Mi istiyorum. Bizi düşünüyorsanız isteklerimize kulak verin. Yoksa yarın Allah'a hesap verirsiniz.